Birliği 18 numara Erhan Erentürk, 2 numara Musa Decitti, 5 numara Ogenekaro Etebo, 10 numara Mete Kaan Demir, 12 numara Oğuzhan Berber, 15 numara Zan Zozek, 17 numara Yasin Güreler, 20 numara Mikail Okyar, 24 numara Alperen Babacan, 89 numara Emilton Silva, 90 numara Sinan Osmanoğlu. Pendik Spor 35 numara Burak Uğur, 5 numara Berkay Sırıngöz, 8 numara Hasan Kılıç, 12 numara İbrahim Akdağ, 23 numara Wellington Souza, 27 numara Murat Akça, 41 numara Mesut Özdemir, 58 numara Gökcan Kaya, 60 numara Bekir Karadeniz, 90 numara Emeka Eze, 91 numara Sandro Lima.
Evet arkadaşlar. Vlogumuz arkadaşlar burada başlıyor. Pendik Spor'umuz Gençler Birliği ile evimizdeki 3. maçımız arkadaşlar. Bu maçı almamız lazım. Evimizde iki maçı da kaybettik maalesef. Gençler Birliği takımıyla bugün oynayacağız. Maç saat 16'da arkadaşlar. Gençler Birliği takımı çok iyi bir takım. Gençler Birliği'nin taraftarları da var. Bir 10-15 kişi. Bizim tribünleri de arkadaşlar gösterelim. Evet arkadaşlar, güveniyoruz takımımıza. Geçen hafta aldık. Yine alabiliriz. Bu galibiyet bizim için çok önemli. Gençler Birliği'ni yenmemiz lazım. Bizim en az playoff'larda olmamız lazım arkadaşlar. Hastayım biraz. Sesim için kusura hiç bakmayın arkadaşlar. Tatilden geldim. Hava değişimi oldu. Hava değişiminden dolayı arkadaşlar hasta oldum, grip oldum ama sıkıntı yok. Yine de semtimizin maçındayız.
Alper Hocam. Kapelin kartı.
Maç başladı arkadaşlar. Başarılar. Pendik Spor'un. Maç ortada arkadaşlar. Başladı dakika 6. Gençler Birliği takımı sağlam takım, güçlü takım. Pendik Spor'umuzda eksikler var. Alparslan, Del Valle, Topali da hazırlanmadı. Osman Hoca her zamanki gibi bu maçı almamız lazım. Deplasmandaki bütün maçları aldık, kazandık ama evimizdeki maçları alamadık. Hem Kocaeli Spor'a yenildik hem de Iğdır'a yenildik. Bravo, çık çık. Devam et, devam et. Gol girecek, hadi yap ortanı. Sağa çek. Hayır olabilir o. Hoca penaltı görmedi ama olabilir. Bakalım pozisyona. Pozisyondan ayrılmayalım. Korneri işaret etti ama. Omuz. Yok yok değil. Penaltı değil. Yap ortanı. Hadi yap ortanı. Offside yapacağınız yani işi. Devam devam.
Dakika arkadaşlar 16. Bastırıyoruz iyice. Hadi Pendik'im, hadi Pendik'im. Gol atacaksın. Vur! Ah be! Karambol! Alan bir kişi olmaz mı orada? Bir daha, bir daha, bir daha. Ah be! Güzel güzel devam. İyi oynuyoruz, iyi oynuyoruz. İbrahim Aktan, Murat Akça, Gökçen solda, Wellington, Berkay, Hasan Kılıç, Mesut Özdemir, Bekir Karadeniz, Lima, Eze, Hasan Kılıç, Mesut sağda, kaleci Burak var. Erdem'i bir türlü maçlarda oynatmıyorlar. Anlamıyorum nedeni nedir acaba? Osman Hoca bırakmıyor. Çok iyi hadi be. Ah be. Ortaya çıkarsın ama işte offside. Offside, offside. Semt bizim, aşk bizim arkadaşlar. Pendik Spor maçlarına 15-16 senedir geliyorum. Gelmeye de devam ediyorum. Yanlışlar da yapılsa bize canlara sağ olsun. Sıkıntı yok. Biz arkadaşlar semtimizin yanındayız. Semt maçına kendi sahada deplasmana kim giderse gitsin arkadaşlar. Helal olsun onlara. Yanınızdayız. Birlik olun, destek olun birbirinize. Yanlış yapmayın arkadaşlar. Cahilliğe, şerefsizliğe gerek yok. Aynı renk için mücadele ediyoruz. Rant kavgalarına gerek yok. Tribünlerin doluluk oranları arkadaşlar görüyorsunuz. Birlik beraberlikle her şey olur. Dostluk da olur. Küstürmeyle, soğutmayla olmaz. Gir araya. Devam, bırakma. Bırakma. Bırakma, bırakma. Çok iyi be. Çok iyi be. Çok iyi Berkay. Bizim, taş bizim. Dakika arkadaşlar 19. Kale arkalarını görüyor musunuz bilmiyorum ama file çekmişler arkadaşlar. İki tarafa da file çekmişler. Bu tarafta da var. Çok kötü olmuş maalesef. Scoreboard görünmüyor. Pendik Spor'umuzun puanı arkadaşlar 9. Deplasmanda puanları aldık. Kendi evimizde galibiyetimiz yok. İnşallah bu maçı alacağız.
Dakika arkadaşlar 39 oldu. Gol yok. 0-0. Şöyle gösterelim. 39 Gençler Birliği oynayan bir faul var. Bir son yerde. Pendikspor'un da fazla bir hata yok ama orta sahada üstünüz arkadaşlar. Kaleye kadar geliyoruz. Kalede son vuruş yapamıyoruz maalesef. Ama bu maçı kazanmamız şart. Öyle böyle bu maçı alacağız. Sahanın iyileri var arkadaşlar. Berkay, Bekir iyi biraz. Orta saha yok bu maçta. Vur artık, vur artık be. Biriniz vurun artık. İndir. Vur. El olabilir mi acaba?
Yürü!
Hadi be, hadi be, gir araya be. Ah be.
Bak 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 ne yaptı?
Ay senin hoca yaptığın işi. İtirazlar var ama ondan önce el de olabilir.
Bizdeki zaten ayakta duramıyor ya.
43-44 arkadaşlar. Burada televizyon var arkadaşlar.
Adam ayakta duramıyor zaten.
Bakıyoruz da. Biraz daha mücadele etmemiz lazım. Biraz daha mücadele lazım. Mücadele şart. Bitti arkadaşlar. İlk yarı bitti. Mutlak %99'luk pozisyonu maalesef ki atamadık. Adam alat dedi ama maalesef ki arkadaşlar atamadık. İlk yarı bitti. İlk yarıda fena oynamadık ama pozisyonumuz çok yoktu. Bakacağız ikinci yarıda inşallah bu işi bitireceğiz. İkinci yarı arkadaşlar şimdi başlamak üzere ve başladı. Hadi Pendim, bu maçı alman lazım. Hadi biraz daha tempo yapman lazım. Yüksek bir performans gerekiyor. Yoksa bu maçı alamayız. Haydi Pendim, haydi Pendim, güveniyoruz hadi. Başarılar Pendim benim. Sana güveniyoruz. Çık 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 çık.
Abi diğer hat açık. Bunu WhatsApp'tan açık.
1-0 oldu arkadaşlar maalesef. Gökçen'in inanılmaz bir hatasıyla kaleciyle baş başa kaldılar. İki kişi attılar. Maalesef Gökçen'in son adamdı. Topu ıskaladı. Iskalayınca da iki kişi geldi, attı çok rahat bir şekilde. Gökçen büyük bir hata yaptı. Hadi Lima, hadi Lima.
Dakika 50 arkadaşlar. Çevirebiliriz ama işte zor, biraz zorlaştı iyice. Dakika 72 arkadaşlar, görüyorsunuz halen de Pendik Spor'umuz gol atamadı. İkinci yarı maalesef çok kötü oynuyoruz. İkinci yarıda Gençlerbirliği çok iyi oynadı. Golü de buldular. Hatamızdan buldular ama olsun, yine de 2 tane 3 tane topu direkten döndü. Gençler ikinci yarı çok iyi. Hadi be, hadi be, bir gol be. Bastır bastır bastır. Bir gol atsak 2-1 de olabilir belki ama bir gol atmamız çok zor. Bastırmamız lazım böyle. Çok iyi işte, işte bu işte. Yap ortanı. Vur lan, vur lan. Ah be, ah be. Bastır, bir daha yap ortanı. Benito yap ortanı. Yap ortanı. Nereye vuruyorsun? Nereye vuruyorsun Benito? Nereye vuruyorsun? 89. dakika arkadaşlar. 90. dakika maalesef ki atamadık. Basıyoruz. Hadi be, hadi be, bir şey yap artık be Gökçen be. Allah seni bildiği gibi yapsın be. Yoksun bugün sahada var senin yüzünden zaten gol yedik. Ah be. Yok abi yok. Bu takımda Gökçen'i oynatmam. Hoca da şimdi gençler alıyor ama Gökçen'i oynatmam. Bekir'i oynatmam. Enes'i oynatmam. Maalesef ki takımda eksik çok, eksik çok. Gökçen'in yüzünden bugün gol yedik arkadaşlar. Maalesef ki halen de aynı skor atamadık da bitti arkadaşlar. Yine evimizde mağlubuz. Üçüncü maç, üçüncü mağlubiyet. Olmayınca olmuyor arkadaşlar. Bu sene evimizde maalesef ki galip gelemiyoruz. Bu sene deplasmanda 3'te 3 yaptık. Kendi evimizde de 3'te 0 yaptık maalesef.
Müsabakanın sonuna en az 5 dakika ilave edilmiş.
3'te 0. Bitti arkadaşlar maalesef, görüyorsunuz. Yenildik, yine yenildik. Evimizde yine yenildik. Takım oynamıyor maalesef, oynamıyor. Takımda Erdem almıyor hoca. Kaleci almıyor. Telvalle ortada yok. Alparslan ortada yok. Topalli ortada yok. Bekir Karadeniz, Murat Akça, Gökçen, kaleci Burak oynamaz arkadaşlar, oynamaz. Bu takımda oynayamaz. Maalesef yenildik. Geçmiş olsun. Ama maalesef ki takım oynamıyor. Gençler Birliği'ni tebrik ederiz. Yapacak daha artık hiçbir şey yok arkadaşlar. Kendinize bakın, beğenin, takip edin. Bu vlogların devamı her zaman gelecek. Görüşürüz. Hasta hasta geldik ama yine de olmadı arkadaşlar. Bay bay.